Hepinize selamlar olsun. Bugün çok zor bir maçın tekrarıyla izliyoruz. Evet, rakip burada Pekka atıyor. Pekka'ya karşılık olarak köstebek atıyorum. Atakta şey olsun, biraz vuralım diye. Ve bunun meyvesini ileride alacağız arkadaşlar. Oklar attı şimdilik ama goblinler güzel vurdu. Çeteyi Pekka için saklıyorum. Oraya bir cadı attı. Cadı içinde bombacı. Pekka'yı oyalaması için bir de mızraklı goblinler. Orada çok güzel seti kurduk. Hemen kuleye vurmasın diye mini Pekka attık. Bombacı cadıyı tomrukla indirdim. Bir kere vurdu. Sıkıntı yok. Öndeyiz. Bekliyorum iksirimiz de olsun diye. Sağdan şövalye geldi. Ben de sola bir fıçı atayım dedim. Şöyle az daha vururuz diye. Rakip iskeletler attı. Şövalye için Pekka atmayı bekliyorum. Pekka atıyorum. Rakip de evrimli Pekka attı o sırada. Sağlam vurmuşuz. Öndeyiz. Hemen Pekka arkası bombacı, arkası mızraklı goblinler. Evet, evrimli cadısı vardı arkadaşlar. Ona rağmen kazandık yani. Hatta üç taş bile çekmiştik galiba. Rakip oklarla temizledi orayı. Çeteyle oyalayalım. Bir de tomruk. O Pekka'yı orada öldürdük. Cadı için şöyle bir mini Pekka. Biraz vurdular. Hatta kuleyi de aldılar. Biraz vurmakla da kalmadılar. Evet, bombacı attı soldan. iki x'e girdik. Ben de oyunu açmak için sağ tarafa attım fıçıyı. Şöyle Pekka'ya evrimli Pekka ile karşılık artı evrimli bombacı attım arkadaşlar. Oklarla kesti bombacım şerefsiz. O Pekka orada öldü. Köstebek atalım. Şöyle mini Pekka ile hata keselim. Çok güzel. Sol tarafa güzel vuruyoruz. Bir fıçı oraya. Kesti. Mini Pekka kule gidecek. Evet, ilk kuleyi aldık arkadaşlar. Rakip evrimli Pekka attı. Evrimli Pekka'ya Pekka ile karşılık. Elinde evrimli cadı var. Çete atacağını öngörüp bombacı attı şerefsiz. Bombacının canını...
Sağ tarafa oynuyoruz. Elinde hala evrimli cadısı var. Mini Pekka cadıya tek attı yalnız. Evet, köstebek attım sağ tarafa. Mini Pekka bir üç kere falan vurdu herhalde, saymadım. Tomrukla canını indirelim. Pekka'ya evrimli Pekka. Evet, sonunda attım. Zehir attı bombacı atacağını tahmin ettim. Ya da sanırım bombacı bir kere vurdu. İkinciye de şeye vurdu. Çok güzel. Sağ tarafa bir fıçıya. Fıçıya bombacı yeterli olmaz. Çok güzel vurduk. Öndeyiz. Evrimli bombacı bedavadan hem iskeletleri kesti hem bomba, diğer bom rakibin bombacıya vurdu, konuşamadım. Orada fıçıya vurdurmuyor cadıyla. Soldan Pekka gidiyor yalnız. Ona da evrimli Pekka attı. Evrimli Pekka'ya normal Pekka. Bombacı zaten oradaymış, ben döndürmeye çalışmıyormuşum. Mini Pekka yine tek attı. Evet, üç x'e girdik arkadaşlar. Sol tarafa kartları yığmaya başladı. Yani sol tarafta bir defansımız var arkadaşlar var ya. O mini Pekka'yı kuleye vurdurmaz o. Yani her şeyi basıyorum artık. Tomruk momruk falan atıyorum Pekka'ya yani o derece. Cadıya vurdurmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. O Pekka bir kere vurmadan öldü. Cadıya mini Pekka attık. Sol, sağ tarafa köstebek. Artık üç taca gitmeyi bile düşünmüyorum. Sadece sol tarafa almak istiyorum. otuz saniye. Bir tane tomruk attım şövalyeye. Mini Pekka sol taraftan girdi. üç beş kere vur, iki kere vurdu ve bu kadar zor bir rakibe üç taş çektik arkadaşlar. Bravo da dedik hatta. Ee, evet arkadaşlar, maçımız böyleydi. Gayet zorlayıcı bir maçtı. Keşke böyle o heyecanla o videoyu çekebilseydim. Neyse, sıkıntı yok. Başka zamana. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyelim ve bay bay.